Her şeyden evvel Rene Guenon gibi çağımızın çok önemli bir düşünürünün, bir Müslüman düşünürünün vakfınız tarafından bir ödüle layık görülmesi çok derin manalar taşıyor. O açıdan böyle bir düşüncede ol, olduğunuz için sizleri tebrik ederim. Rene Guenon malum yüzyılın başında Fransa'da doğmuş, on beş Kasım bin sekiz yüz seksen altıda Blois'de doğmuş bir e, batılı. E, Katolik, çok e, katı bir Katolik ailede dünyaya geliyor. İlk eğitimini matematik üzerine e, almak için Frans- Paris'e, başkente geliyor. Fakat başından beri, çocukluğundan beri manevi ilimler dediğimiz, e, manevi ilimler, hani e, spiritüaliteye yönelik e, çok ciddi bir e, meyil duyuyor. Bu açıdan da Paris, o dönemin Paris'i, yüzyılın başında bin dokuz yüz onlar, bin dokuz yüzlü yıllarda çok önemli bazı ezoterik merkezlerin bulunduğu yer. O açıdan hem tahsil yapmak için Paris'e geliyor ama o arada Martinist tarikatına, efendim onun daha öncesinde hermetik bir gruba katılıyor. Oralarda ilerliyor, sekreter durumuna geliyor. Bir ara masonluğa dahil oluyor. Yani hayatının gençlik döneminde maneviyat arayışı içerisinde ve bu maneviyat arayışında tabii ki en kolay ulaşabileceği elinin altındaki ocaklarla doldurmaya çaba sarf ediyor. E, Ta ki e, bin dokuz yüz yirmi birli yıllarda, e, onun daha öncesinde, e, affedersiniz şunu söylemem lazım. Batı ezoterik geleneklerinde e, ritüellerin ve merasimin öne çıktığını ve ruhun kaybolduğunu görmeye başlıyor. Oysa ki kendinin, kendisinin oralara girme sebebi bir manevi arayış e, iken oralarında zaman içerisinde özellikle masonluğun çok fazla mesela e, ritüellere boğulduğunu ama bunun içerisinde mananın kaybolduğunu hissetmeye başlayınca doğuya yöneliyor. Yani doğu bilgeliklerine, Hinduizme ve Çin geleneğine yöneliyor. Bu arayışları içerisinde e, en başta ciddi olarak gerçekten Tao, Taocu inisiyasyona tabi oluyor. Çok kısa bir dönem Taocu oluyor. E, o Taoculuk kapısından e, Sufizmle tanışıyor. Rene Guénon'un Sufizmle tanışması e, tabiri caizse İslam'la tanışmasından daha önce diyebilirim. Yani önce Sufizmi tanıyor, e, tasavvufu tanıyor. Tasavvufu tanıması da e, tabii ki e, çok önemli bir entelektüel olan İsveç kökenli e, Bir o, o dönemin önemli düşünürlerinden ve ressam aynı zamanda bir zatın aracılığıyla oluyor. Bu zatın kendisini hidayete davet etmesi, yani Sufizmle tanıştırması, Rene Guénon'da Sufizme karşı, tasavvufa karşı daha ciddi ilgilenmesi gerektiği sonucunu doğuruyor ve bunun için tasavvuf metinlerini, tasavvuf büyüklerini, yaşayan tasavvufi şahsiyetleriyle tanışmak ve iyi bir sufi inisiyasyonu almak üzere Kahire'ye geliyor. Mısır'a geliyor. Mısır'a geldiği zaman da oradaki sufi muhitlerle tanışıyor ve Şeyh İbrahim Efendi diye bir zatın kızıyla evleniyor Kahire'de. Denilir ki Kahire'ye gelişi kısa bir dönem içindi. Bazı kitaplar, bazı metinler aldıktan sonra tekrar döne, dönme niyetinde idi. Ee, ama öyle olmuyor ve e, Kahire'de kalıyor. Tanışmış olduğu e, Şeyh Abdurrahman İlişel Kebir e, isimli bir zatın, Şazeliye yolundan olan bir zata intisap ederek aynı zamanda Müslüman oluyor ve Abdülvahid Yahya adını alıyor. Ee, ve onun inisiyasyonunda, onun terbiyesi altında yetişmeye e, gayret ediyor. Ee, Rene Guénon'un e, Kahire'den e, yerleşmesi ve e, mutlu bir hayatı, manevi bir hayatı da sürdürüyor olması, e, daha evvel girmiş olduğu bazı batılı ezoterik akımların bazı sırlarını da biliyor, bu sırları aldı, çaldı, gitti e, gibi kaygılarla, e, bugün dahi söylenen bir şeydir malum haliniz. E, yani bizim sırlarımızı faş edenler öldürülürler e, gibi şeyler söyler bazı e, bu inisiyatik, ezoterik gruplar. E, doğruysa eğer Rene Guénon o grupların tehditlerinden de bir bakıma çekinerek e, Kahire'den bir daha çıkmıyor ve Fransa'ya dönmüyor. Ölünceye kadar da Mısır'da yaşıyor ve bir Mısır vatandaşı olarak vefat ediyor. Bugün dahi e, çocuğu e, Mısır'da doğmuş olan oğlu Mustafa e, Guénon bir Mısır vatandaşı olarak e, Kahire'de yaşamaktadır. Ben evini ziyaret etmiştim. Tabii Rene Guénon'un e, önemi çok e, İyi anlamamız lazım. Nedir Rene Guénon'un üzerinde vurgu yapmak istediği şey? Ee, Rene Guénon modern zamanlarda modernitenin tradisyonel anlayışı bozduğunu, devirdiğini e, ve bunun bir <clears throat> suni bir durum olduğunu, insani olmadığını, savaşların, e, kitlesel imhaların, e, gayri insani e, yönetimlerin, gayri insani e, tıp anlayışının, gayri insani e, yiyeceklerin, gıdaların yaygınlaşmasının bu karakterin, tradisyonel karakterin bozulmasının bir tabii sonucu olduğunu ileri sürüyor. Burada onun model olarak aldığı bozulmamış, daha doğrusu en az bozulmuş üç dört medeniyet havzası söylüyor. Birincisi olarak geleneksel Çin medeniyeti, sonra Hint medeniyeti ve İslam medeniyetini, bir de tabii ki Orta Çağ Katolisizmini, yani Orta Çağ, şimdiki Katoliklik değil, Orta Çağ Katolikliğinin çok önemli olduğunu, yani Batı toplumu için geleneğe dönüş Orta Çağ Katolikliğine, Doğu toplumları için de Çin ve Taocu Çin ve Hint geleneğine dönüş, bir de İslam medeniyetine dönüş. Kendisi ise bu dört medeniyet havzasından her ne kadar bir batılı olduğu için Katolikliği tercih etmesi beklenirken, inisiyatik anlamda en otantik, bozulmamış inisiyatik yapının İslam'ın ezoterik yönünde olduğunu idrak ederek Sufi oluyor ve bir ömürde Sufiliği sürdürüyor. Tabii bizim bildiğimiz anlamda dergahlı, zikirli, e, meydanlı e, zikir anlayışı daha çok merasimin önde olduğu bir tasavvuf anlayışı olduğundan dolayı Rene Guénon bu manada biraz e, daha ekberi, e, daha İbnül Arabici, daha e, belki melami bir tavır e, serdederek e, zaman zaman zikirlere iştirak edip daha çok tefekkür ve e, rabıta, tefekkür, e, sohbet, muhabbet esaslı bir seyir sülükü sürdürüyor. E, o manada mesela kendi <clears throat> e, vefatından sonra tarikat olarak müesses, yerleşmiş bir tarikat olarak e, halifeler geriye bırakıp ardından yolunun sürdürülmesi gibi bir e, yöntem izlemiyor. E, bunun yanında mesela e, onun talebesi veya arkadaşı diyebileceğimiz Frithjof Schuon, e, namı diğer İsa Nurettin el-Alevi e, ise e, öbür tarzı sürdürüyor. Yani e, resmen e, Kuzey Afrika'da girmiş olduğu inisiyasyonu sürdürüyor ve sonucunda e, mukaddem oluyor, halife oluyor ve e, aynı yöntemi de izleyerek kendisi halifeler tayin ediyor, mukaddemler tayin ediyor ve tarikatı olarak da İsa Nurettin el-Alevi'nin yolu bugüne kadar devam ediyor. Fakat Firuze, e, Rene Guénon ise böyle yapmıyor. Rene Guénon'un yönteminde ise daha çok e, sohbet esaslı e, bir e, yöntem izliyor. Rene Guénon model olarak e, Hindu terminolojisini kullanıyor metafiziğini anlatırken. Yani daha çok ıstılahlarda Hindu terminolojisini e, kullandığını görüyoruz. E, bu bizi yanıltmasın. Yani Rene Guénon'u okuduğumuz zaman ya İslami terminolojiden ziyade daha çok Doğu terminolojisi kullanıyor. O zaman bu, bunun neresi Sufi demememiz lazım. E, mana açısından baktığımız zaman aslında kavramlar olarak, ıstılahlar olarak belki Hindu ıstılahları kullanıyor ama anlattığı şeyler aşağı yukarı aynı şeyler. Yani Brahmanlar dediği bir e, grup var. Yani e, Brahman, Kshatriya diye bir ayrım var e, Hint kast sisteminde. Bu aslında daha sonraki dönemlerde e, donuyor, kon, e, müşahhas hale geliyor ve sorunlu bir hale geliyor bu kast sistemi. Ama kökenlerinde bir manevi, spiritüel e, taraf var. Yani bir tür e, bizim geleneğimizde e, avam, havas, havasul havas dediğimiz bir ayrım. Evet, bizde sosyolojik bir grup olarak, sosyoekonomik grup olarak bir kaslaşma olmamış bu. Ama hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu ayetinden de yola çıkarak demek ki bir farklı gruplar, farklı anlayışların da olacağı doğaldır. İşte bunun karşılığı Hinduizm'de Brahmanlar olarak temsil ediyor. Yani Brahmanlar E, ilim makamı, ilmi temsil edenler. Kshatriya ise e, hareket, yani amel, yani action grubu. Şimdi diyor ki Rene Guénon, e, modern zamanlarda modernite ilmi öldürünce aksiyonerler öne çıktı ve aksiyonerler hakim olmaya başladı modern siyasette. Mesela bu, bugün bütün dünyada aksiyonerler veya politikacıların çok e, bilgi kaynaklı kişiler olmaması, daha çok prakti, e, e, pratisyen olmaları e, bazı sorunları da beraberinde getiriyor Guénon'un bu açısı, bu noktadan baktığımız zaman. E, o açıdan e, Kshatriyaların, Brahmanların üstüne geldiği bir e, problemli bir e, durumla karşı karşıyayız diyor e, Modern Dünyanın Bunalımı e, kitabında. Bundan dolayı Guénon'un yapmak istediği Brahmanların hakimiyetini yeniden tesis etmek. Yani Brahmanlar demek ilim mertebesi. Her yerde ilim derken de manevi ilim sahipleri, sadece rasyonel ilim tahsil etmiş din adamlarını kastetmiyor. Papazlar grubunu kastetmiyor tabiri caizse. Kastettiği burada e, manevi iç ilham sahipleri, İlmi billah, yani Allah'ı tanıma, marifet ilimlerine sahip kimseleri kastetmekte. Brahman derken kastettikleri bunlar. Tabii e, Guénon'un bu fikirlerini e, işleyerek, alarak, geliştirerek e, birçok kişi e, etkilenmiştir. Yani Guénon'un fikirlerinin tesirlerine baktığımız zaman herkes kendi e, meşrebi doğrultusunda yorumlamıştır. Mesela bir İtalyan e, düşünür ve aynı zamanda siyaset düşün, siyasi düşünür Julius Evola, Guénon'un Kshatriyalara yönelik yaklaşımını biraz tenkit ederek, yani kşat, modern hayatta bu aksiyoner grubun çok önemli olduğunu ileri sürmüş. Brahmanlar tabii ki önemli ama Kshatriyalar da en az Brahmanlar kadar önemli diyerek adeta savaşçı modeli, yani şövalye, ortaçağ şövalye modelini öne çıkarmıştır. Frithjof Schuon e, Guénon'u almış, işlemiş, yorumlamış. Ee, mesela zaman zaman bazı e, yönlerde tenkitlerde bulunmuştur ki çok doğaldır. Ne gibi? Mesela Rene Guénon'a göre Doğu geleneğinin otantik olanı Hinduizm'dir. Budizm bir bid'attir adeta ki hayatının sonuna doğru bu görüşlerinden e, döndüğü rivayetleri de bulunmakta Rene Guénon'un. Yani Budizm orijinal semavi bir din değil, Hinduizmin bir mezhebi, Hinduizmin bir açılımı olarak görüyordu Rene Guénon. Fakat Frithjof Schuon hayır, Hinduizmin yanında Budizmin de e, Gautama Buda'ya indirilen vahiyler manzumesinden meydana gelen müstakil bir din. Tıpkı e, Musa şeriatına tabi İsa'nın gelmesi, Hazreti İsa'yı Yahudi dininin bir devamcısı değil, müstakil bir din. Yani tamam Yahudi kökenli, Yahudilik içerisinden geliyor ama getirmiş olduğu esaslarla Hristiyanlık diyebileceğimiz İseviyet e, dinini getirmekte. Bundan dolayı e, Rene Guénon'la Frithjof Schuon arasında bakınız böyle Budizm noktasında bir farklı e, bakış açısı olabilmekte. E, bugün çağımızda ise e, Rene Guénon'un e, inisiyasyon kavramına vurgu yapıyor olması çok çok önem arz ediyor. Çünkü modern ilim algılayışları tamamen rasyonel ve e, e, modern üniversitedeki kitap okuyarak imtihanlarda başarılı olarak geçmek ve diploma almak üzerine dayalı bir eğitim anlayışı. Oysa ki gelenekte ise usta çırak kalfa ilişkisi şeklinde, yani çırak, kalfa ve usta olarak ilerlenilen bir tür dikey bir bilgilenme yöntemiydi. Hal giyerek, bilginin yanında hal de giyerek öğrenme yöntemiydi. Bundan uzaklaşıldı. Onun için Guénon'un inisiyasyonu mesela felsefenin bir ezoterik yöntem ve inisiyatik yöntem olduğunu söylemesi modern felsefenin kaybettiği bir nokta. Oysa ki antik dünyada felsefe E, bir e, ezoterik rehabilitasyon, ezoterik eğitim yöntemiydi. Bugün modern felsefede bu kayboldu. Kaybolunca felsefe sadece rasyonel bir takım e, fikir yürütmelerin, fikir jimnastiklerinin yapıldığı bir alan haline geldi. Oysa ki bir tür dergah faaliyeti gibiydi. Yani Pisagor'un elinde eğitim gören öğrencileri adeta bir müridi gibiydiler ve oradaki derslerle kendilerini tanıma dersleri yaparlardı. Noverim me, noverim te. Kendini bil, Delf mabetin üzerinde yazan yazı buydu. Yani kendini bil ki Tanrı'yı bilesin, sırları bilesin isimli bir nottu bu. Bugün modern felsefenin kaybettiği bir nokta. Müslümanlar olarak Guénon'dan alacağımız en büyük ders, özellikle Türkiye Müslümanları, Anadolu Müslümanları açısından ki geçmişimizde bir Selçuklu Osmanlı imparatorluk tecrübesi olan bir e, mirasa sahibiz. Bu mirasta gerçekten bu mirası Genonyen bir perspektifle okuduğumuz zaman Osmanlı'da Brahman kimdi? Brahman'a kim ne tekabül ediyordu? Osmanlı'da Kshatriya neye tekabül ediyordu? Gibi bir yaklaşımla, Genonyen bir yaklaşımla Osmanlı İmparatorluğu incelenecek olursa çok zevkli, çok güzel oturmalar, anlam katmanlarının oluştuğunu görmekteyiz. Binaenaleyh görüldüğü gibi Guénon'un Hinduizm ıstılahlarını kullanarak yaptığı modelleme aslında bütün tradisyonel toplumlar için genel geçer kullanabilecek bir ortak model. Ona sadece bir Hinduizm olarak bakmamak lazım. Ve bugün e, Müslümanların, özellikle modern Müslümanların e, çok e, kötü bir şekilde temsil edilen dinlerinin, e, Vahabi anlayışın e, e, katlettiği e, geleneksel İslam anlayışının yeniden inşası noktasında ben e, gelenekte Muhittin İbn Arabi'nin, çağımızda ise Rene Guénon'un anlayışının çok büyük e, fayda sağlanacağı kanaatindeyim. Yani adeta diyebilirim ki Rene Guénon'un fikirleri bugün liselerde, üniversitelerde, e, e, ilahiyat fakültelerinde onun perspektifi e, bence okutulmalı, e, işlenmeli, üzerinde konferanslar yapılmalı. O açıdan tekrar söylüyorum, vakfınız tarafından Rene Guénon'un, Şeyh Abdülvahid Yahya'nın e, Müslüman adıyla e, böyle bir ödüle e, ki bin dokuz yüz elli birde vefat etmiş bir insanın, kaç sene evvel vefat etmiş bir insanın bugün tekrar bir ödülle e, anılıyor olması çok manidardır. Bu topraklarda, bu topraklarda e, geleneğin hala canlı olduğunu e, göstermekte ve bize bir ümit vermekte. O açıdan tekrar tekrar tebrik ederim.